Hadi.
Lan sen konuşma bak, seni alırım ayağımın altına.
Hadi, hadi. Abicim tamam. tamam.
Elini çek.
Ne bağırıyorsun abicim?
Çek elini.
Kavga olmasın diye araya giriyorum.
Çek elini. Sen kimsin lan bana gürültü?
Sen de.
Sen kimsin lan?
Hayırdır lan? Hayırdır?
Lan mı?
Ne oluyor?
Kime lan lan? Kime lan?
Gidin, tamam gidin.
Bak çağırırım şimdi ha.
Gidin.
Sen kimsin lan?
Çok büyük hareketlerin var senin. İki üç espri yaptın diye bu ne tavrı lan? Lan mı? Lan!
Yok ya. Ne bilirsin çocuğun lan? Git bak adamı nasıl karşılar.
Esat
Ya C, yani C H P P K K'ya oy verme.
Benimle bana anlat.
Ona de ki onu söyle. Ona
Bana anlat. Gebes kaplumbağa. Bana. Millet sana millet sana şey mi olacak?
Ne olacak?
Sana kanalize mi olacak? Seninle beraber enayi mi AK Parti'ye versin? Ha?
Niye, niye olsun?
Ya o açlıktan ölüyor. Sen mi veriyorsun bunu?
Kim ölüyor?
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ben her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer, ne içer? Ekmek yer, yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ama on lira dondurmaya vermiş.
Püh senin yüzüye be, utanmaz.
Öncelikle e, Kestane Balı'nın diyarı e, Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Reklam
Ailelerle beraber hareket etmek lazım. İlk fark ettiğinizde siz onu şehir şehir kaçırmak yerine bir düzenli tedavi
Angaranın taşına bak.
yapmayın.
Gözlerimin yaşına bak.